Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
Evet, herkese selam. Dünyanın en güçlü ekran kartı M S I R T X dört bin doksan SUPRIM LIQUID X incelemesiyle birlikteyiz. Bu kart artık sözün bittiği yer olmakta arkadaşlar. Dediğimiz gibi şu ana kadar üretilmiş en güçlü ekran kartı kendisi. Biz de testlerde kendisini feci şekilde zorladık ve hakkında konuşacağımız da çok fazla şey olacak. O yüzden M S I'ya ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek hemen bu aşmış kartın incelemesine kutu açılışıyla başlayalım. Kart daha önce incelemeye giden bir kart, yani bize sıfır gelmedi. O yüzden kutu içerisindeki malzemelerin yerleri sıfır kutuya göre farklılık gösterebilir, bilginiz olsun. Kutu içinden ilk olarak kartın broşürü ve harika bir Suprim tasarımı olan mousepad bizi karşılıyor. Onun altında kartın hızlı kurulum kılavuzu ve Avrupa Birliği düzenleyici bildirisi çıkmakta. Sağ tarafta ise radyatör bağlantısı için gerekli olan malzemeler yer almışlar. Şimdi gelelim asıl konumuz olan canavara. Adından da anlaşılacağı gibi ekran kartımız sıvı soğutmaya sahip ama kendi üzerinde de bir adet fanı bulunmakta. Fırçalanmış yapıdaki alüminyum metal kapak altındaki kısım üçgen şeklinde desenlerle alüminyum kapaktan ayrılmış ve sekizgen bir yuvarlak içine ise Torx beş fan konumlanmış. Fanın yanındaki kısım ve kartın yan tarafında yer alan Suprim yazısı R G B destekli bu arada. Güç girişi kısmı R T X dört bin seksen ve dört bin doksanlarda tek on altı pin şeklinde ama dört bin doksanların dört bin seksenlere göre farkı üç yerine dört tane sekiz pin güç kablosuyla bağlanması. Yani bu gördüğünüz kabloya dört tane sekiz pin bağlantısı yaparak ekran kartınıza güç sağlıyorsunuz. Yalnız size tavsiyem şu, kesinlikle aynı kablo üzerinden gelen iki sekiz pin bağlantıyı kullanmayın. Güç kaynağınız üzerinden sekiz pin bağlantıları tek kablo olarak takın. Tabi umarım güç kaynağınız bu duruma müsaade ediyordur.
Aynı kablo üzerinden iki sekiz pin bağlantı yapmak biraz sakıncalı olabilmekte. Bunu da mutlaka dipnot olarak belirtmiş olalım. Kartın arka tarafı tabii ki backplate destekli ve bu kısımda bulunan Suprim logosunun da R G B desteği bulunmakta. Yani size en üst seri ekran kartı aldığınızın keyfi iyice yaşatılmış. Ayrıca bu bölümden kartın Silent ve Gaming modları arasında da geçiş yapabiliyorsunuz. E ben bu karta bu kadar para verdikten sonra açıkçası Silent modu falan tanımam, asla işim olmaz. Performansı neyse çatır çatır bana sunmasını isterim. Sanırım büyük çoğunlukta benimle aynı kafada olacaktır diye düşünmekteyim. Yine de sessizlik arayanlar bu moda geçiş yapabiliyorlar tabii ki. M S I Torx beş fanla diğer fanlara göre yüzde yirmi üç ve Torx dörde kıyasla da yüzde on daha fazla hava akışı sağladığını belirtmekte. Burada halka yaylar hava akışını soğutma bloğuna odaklayan üç fan kanadı setini birbirine bağlamakta. Bu kanatlar daha yavaş dönüş hızlarında bile yüksek basınçlı hava akışını sürdürmek için yirmi iki derece eğiliyorlar. Her halka yayının arka ucu da türbülansı ve sürtünmeyi azaltmak için içe doğru katlanmaktalar. Soğutma sisteminin asıl başrolünde tabii ki sıvı soğutma var. yirmi dört santim siyah alüminyum radyatör üstündeki fanlar hava akışının yüzde elli sekizini korumak için otuz iki derecelik bir açıyla optimize edilmişler. Böylece hava akışı performansının en üst düzeye çıkartılması da amaçlanmış. Örgülü P V C boruların geçirgenliğe karşı aşırı dirençli olduğu da özellikle vurgulanmış. Bu boruların elastik kalması önemli çünkü eğilip bükülmeden herhangi bir zarar gelirse bunun sonuçları çok kötü olabilmekte. Neyse ki M S I bu konuda endişe duyulmasının önüne geçmiş. Mikrofilm bakır tabanda sadece G P U soğutmuyor. Bakır tabanın dört tarafı daha kalın bir yüzeye sahip olduğu için aynı zamanda G P U gibi V RAM üstünde de gelişmiş ısı dağılımı sağlanmakta. Zaten birazdan testlerde göreceksiniz. Kart yüzde yüz yük altındayken bile sıcaklık değerleri komik sayılabilecek düşük değerlerdeydi. Az sonra bu durumu canlı olarak izleme imkanınız da olacak. Kartın üç tane DisplayPort bir nokta dört ve bir tane H D M I iki nokta bir görüntü çıkışı bulunmakta. Çoklu monitör kullanmak isteyen arkadaşları ilgilendiren bir konu bu tabii ki. Ve şimdi gelelim kartın teknik özelliklerine. R T X dört bin doksan Ada Lovelace mimarisinde dört nanometre üretim teknolojisine sahip bir kart. Üzerinde tam yetmiş altı nokta üç milyar transistör bulunmakta. Kendisine güç olarak en yakın olan kart R T X dört bin seksenden tam otuz nokta dört milyar daha fazla transistörden bahsetmekteyiz. Shading unit sayısı on altı bin üç yüz seksen dört, Texture Map unit sayısı beş yüz on iki, R A P sayısı yüz yetmiş altı, Streaming Multiprocessor sayısı yüz yirmi sekiz, Tensör çekirdeği sayısı beş yüz on iki ve R T çekirdeği sayısı da yüz yirmi sekiz. Artık üçüncü nesil R T çekirdekleri ve dördüncü nesil tensör çekirdekleri ile birlikte olduğumuzu da söyleyelim. Yeni mimari ile birlikte artık daha güçlü versiyonlarına sahibiz.
yirmi dört gigabayt G D D R altı X belleğe sahip kartın bellek hızı yirmi bir bin megahertz. Kartın saat hızı iki bin altı yüz kırk megahertz olarak belirtilmiş ama biz daha yüksek değerler gördük testlerde her zamanki gibi. Bellek veri yolu üç yüz seksen dört bit ve bellek band genişliği bin sekiz gigabayt bölü saniye ve kartın işlem gücü ise tam seksen altı nokta sıfır iki teraflops. Tabi inanılır gibi değil bu değerler. Yani resmen şaka gibi. R T X dört bin doksanı güçlü gelecek diye bekliyorduk elbette ama bu kadar güçlü teknik özelliklerle geleceğini düşünmemiştik. Gelelim T D P konusuna. Kartın dört yüz elli watt T D P'si bulunmakta ama M S I Gaming modda kullanınca dört yüz seksen watt'a kadar çıkabileceğini belirtmekte bu T D P'nin. Şimdi tabi normalde kağıt üstünde sekiz yüz elli watt bir güç kaynağı kart için yeterli denilse de M S I yine de bin watt bir güç kaynağı önermekte rahat kullanım açısından. Oyun testlerinde kartın ve işlemcinin tüm güç tüketimini gösterdik. Tüketim toplamda yedi yüz watt'a yakındı ama yine de bin watt bir güç kaynağı böyle bir kartın hak ettiği güç kaynağı olur diyebilmekteyiz. Sıfırdan güç kaynağı alacaksanız ve R T X dört bin doksanla kullanacaksanız bin watt altını ben pek tavsiye etmemekteyim. dört bin seksen için ise sekiz yüz elli watt güç kaynağı altını bence yine pek düşünmeyin derim. Kartın R G B desteğinden bahsetmiştik. R G B ayarlarını yapabilmek için M S I Center programını bilgisayarınıza kurmanız ve M S I Center üzerinden M S I Mystic Light programını indirmeniz gerekli. Mystic Light üstünden dilediğiniz R G B ayarını kartınıza uygulayabiliyorsunuz ya da diğer M S I bileşenlerinizle senkronize şekilde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. M S I marka herhangi bir donanımınız varsa zaten M S I Center programını bilgisayarınızda yüklü olmasını sağlayın. Tabii ki bunun size faydası olacaktır. Diğer M S I bileşenlerinizde de daha rahat, daha senkronize şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha önceki videomuzda Nvidia Shader Execution Reordering yani Türkçe adıyla Shader yürütme yeniden sıralaması teknolojisinden detaylıca bahsetmiştik. Bilmeyenler veya o videoyu izlemeyenler için yine üstünden bir özet geçmiş olalım. Bu teknolojinin amacı G P U'nun Ray Tracing görevini kolaylaştırabilmek. Ray Tracing açıkken gölgelendirici performansının iki katı ve yüzde yirmi beş daha iyi kare hızları sunulabilmesi amaçlanmış ve sürekli gelişmeye açık bir teknoloji. R T X dört bin serisi kartlarda da yerini aldı. İlerleyen dönemde daha da gelişerek hayatımızda olacak. Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisi için kendisini ilerleyen dönemde tıpkı D L S S gibi düşünebilirsiniz tabii ki. Hazır D L S S demişken D L S S üçe değinelim.
R T X dört bin kartların dördüncü nesil tensör çekirdekleri ve optik akış hızlandırıcısıyla güçlendirilen D L S S üç daha fazla kare hızıyla daha yüksek kalitede kare hızları oluşturmayı amaçlamakta ve bunun için de yapay zekayı kullanmakta. Ekranda D L S S üçün önceki nesillere göre ya da D L S S tamamen kapalı ikenki grafik ayarlarına göre aradaki devasa farkını görmektesiniz. Hakikaten çok farklı bir durum ortaya çıktı testlerde. Tabi dört bin serisi için gelen D L S S üç aslında teknolojik anlamda daha düşük güçte gelecek yeni dört bin serisi G P U'lar için daha fazla anlam ifade edecek. Çünkü dört bin seksen ve dört bin doksan zaten saf kas gücü konusunda kendilerini aşmış ekran kartları. Daha orta seviye kartlarda D L S S üç desteği çok fazla işe yarayacak ve orta seviye kartların ömrünü bayağı bir uzatmış olacak. Yeni yılın ilk çeyreğiyle de orta seviye R T X dört bin serisi ekran kartlarını yavaş yavaş görmeye başlayacağız. O zaman yaptığımız D L S S üç testleri dediğimiz gibi çok daha anlamlı olacak. Bizim testleri yaptığımız monitör gibi dört K yüz kırk dört hertz bir monitör almayı düşünüyorsanız o zaman D L S S üç yüz üstü kare hızlarına çıkabilmek için bu kartlarda da bir anlam ifade edebilmekte. Ama bin dört yüz kırk p çözünürlük bu kartlar için çerez niteliğinde olduğundan D L S S'nin bin dört yüz kırk p çözünürlükte R T X dört bin seksen ve dört bin doksanda çok fazla bir artısı olmayacaktır. Ve artık yavaş yavaş bu devasa soğutma sistemine ve devasa güce sahip kartın oyun testlerine geçelim. R T X dört bin doksan gibi devasa güçte bir kartı bin dört yüz kırk p çözünürlükte boş yere test etmeye gerek duymadık. Çünkü kendisi dediğimiz gibi minimum dört K yüz kırk dört hertz monitörler için ideal bir kart. dört K çözünürlükte altmış F P S'yi falan çok rahat geçiyorsunuz her oyunda. Testlerde gösterdiğimiz değerlerde kartın tüm verilerini zaten en ince detaylarına kadar anlaşılır şekilde görebileceksiniz. Tüm oyunlarda Ray Tracing'i tabii ki en yüksek kalitede açtık ve D L S S performansını da her ne kadar dört K çözünürlükte olsak da kalite modunda gösterdik. D L S S üç destekli oyunların hepsinde de D L S S üçü açtık. Özellikle Cyberpunk testimizin D L S S üç ile yapıldığını ayrıca belirtmiş olalım. Test sistemimiz A M D R dokuz yedi bin dokuz yüz X işlemci, M S I B altı yüz elli Tomahawk Wi-Fi anakart, G-Skill otuz iki gigabayt D D R beş altı bin megahertz C L otuz altı RAM ve M S I Core Liquid K üç yüz altmış otuz altı santim sıvı soğutmayla bin iki yüz watt güç kaynağından oluşmakta. dört K yüz kırk dört hertz monitörümüz de kendilerine eşlik etti. Kayıt programından dolayı üç F P S bir kaybımız var. Gördüğünüz sonuçlara üç F P S daha eklemeyi unutmuyorsunuz. Bu önemli. Evet, işin en eğlenceli kısmında, yani oyun testlerinde sıra, arkamıza şöyle bir yaslanalım. Ve tam on dört tane oyunda dört K çözünürlükte M S I R T X dört bin doksan SUPRIM LIQUID X neler yapabilmiş? Şimdi hep birlikte canlı performansını akıllarda hiçbir soru işareti kalmadan net şekilde izleyelim.
Oh, I never thought I'd feel this way. I never thought I'd find a place that feels like home. Feels like home. All the nights I see will stay. All I feel is love, it feels like gold. Take me, take me to a new dimension. Take me, take me to a new dimension. Take me, take me to a new dimension. Take me to a new dimension.
Test sonuçları tam anlamıyla sözün bittiği yer diyebiliriz. Kartın soğutma performansıyla başlayalım önce. elli derecenin üstüne çıktığı bir iki tane oyun anca oldu. Genelde hep elli derecenin altında sıcaklık değerleri vardı kartta. R T X dört bin doksan gibi T D P'si tavan bir ekran kartı için bu sıcaklık değerleri hakikaten inanılır gibi değil. M S I mükemmel bir iş başarmış. Soğutma performansından görselliğe kadar ortaya efsane bir kart çıkmış. Bu konuda tüm övgüleri hak etmekteler. Kartın oyun performansı zaten başka bir boyut. dört K çözünürlük bile bazı oyunlarda kartı kesmiyor diyebilmekteyiz. Hatta işlemci limitine bile takılabiliyorsunuz. on üç bin dokuz yüz K için de aynı şey geçerli bu arada. Kart daha iyi işlemciler olsa onlarla daha da gidecek güce sahip. Kartın farklı alanlardaki performansını da şu an ekranda görüyorsunuz. Sadece oyun için değil, her anlamda performansı ultra üst düzey bir kart. Zaten satın alanların çoğu oyun için almıyor, onu söyleyelim. İşi dolayısıyla bu kartı alanların sayısı oyun için alanların sayısından daha fazla, durumu bildiğim için söylüyorum bunu. Sadece oyun için düşünürseniz şu an bayağı fazla güce sahip bir kart kendisi. dört bin seksen ile arasında dört yüz dolar fark aslında bizde biraz etkili bir fiyat farkı. İki kart arasında yaklaşık yüzde yirmi beş güç farkı var. Ama keşke tabii dört bin seksenin fiyatı biraz daha az olsaydı. Bu yüzde yirmi beşlik güç farkı hiç önemsenmeden direkt olarak dört bin seksen seçmek daha mantıklı olurdu. Fakat yüksek bütçelere çıkan arkadaşlar genelde o fiyat farkını da verip R T X dört bin doksan alma peşindeler. Bütçe varsa tabii ki bu durum düşünülebilir. Ama bütçe dört bin seksene zar zor yetiyorsa direkt olarak dört bin seksen alınır geçilir. Birkaç gün sonra M S I R T X dört bin seksen SUPRIM incelemesi de sizlerle olacak. Onu da buradan söylemiş olalım. Yalnız şunun altını önemli çizelim. İyi bir güç kaynağınız yoksa, iyi bir kasanız yoksa, iyi bir monitörünüz yoksa, iyi bir işlemciniz yoksa bu kartları almayı hiç düşünmeyin. sekiz yüz elli watt güç kaynağı olanlar bu kart için sınırdalar. Bunu mutlaka unutmasınlar. Güncel R dokuz ya da i dokuz işlemciniz mutlaka olsun bu kart için. Kasa olayını bir şekilde çözseniz bile monitör zaten burada belirleyici ana etmenlerden biri. bin dört yüz kırk p monitörle R T X dört bin doksan kullanmayı düşünen arkadaşlar bence bu düşüncelerinden vazgeçsinler. Yüksek herze sahip dört K T V'niz ya da monitörünüz falan varsa o zaman bu kartı gündeminize alın. Çünkü bin dört yüz kırk p monitörler için fazla güçlü bir ekran kartı. dört bin seksen bu anlamda daha akılcı ve bütçe dostu bir tercih olacaktır. Evet, bugüne kadar incelediğimiz en güçlü ekran kartının videosunun sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir incelemede olabilmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bize desteğin en büyüğünü vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.